Çözüm önerileri özellikle yaklaşan Marmara depremi noktasında. Akabinde ise sizden sorular veya katkılar varsa onları alabiliriz. Panelimizin adı Depremden Alamadığımız Dersler. Panel başlığını da zaten Serkan hocamız, Serkan Irmak hocamız söylemişti. Muhittin Başkanımızın yaptığı açık programıydı galiba. Biraz oradan ilham aldık, hatta çaldık. Depremle alakalı söylenecek birçok şey var. Özellikle depremi yaşayan insanların bölgesindeyiz. Ben girizgah babında, hani isim turları oluyor ya, Serkan Hocam birazdan sonra sunacak. Televizyonda spiker TEF Kolejleri Yönetim Kurulu Başkanı'na soruyor Selçuk Pehlivanoğlu'na. Eğitim sistemimizin sorunu ne? Selçuk Pehlivanoğlu da bu konuların duayeni, diyor ki bir eğitim yok, iki sistem yok. Bir başka kanalda rastlamıştık. Bu sıra tamamen artık kanalların üzerinde ne diyelim semazen gibi dönmeye başladık. Japonya'da kader diye bir kelime var mı diye soruyor. Sanırım Serap Beletti. Yok diyor, sorumluluk diye bir kelime var. Aslında Kur'an okuma metnimiz Rum suresi 25 ile 45 arası yaptığımız şeylerin neticesinde yaşadıklarımızı anlatmaktı. Sağ olsun hocalarımızdan Allah razı olsun ama biz genellikle onu hemen törensel hale getirip işte kadere bağlayabiliyoruz. Bu topraklarda kader, Japonya'da sorumluluk. Demek ki Japonlar kadersiz, biz de sorumsuz. 99 depremini aktif seymen sahilde yaşayan biri olarak tek fark olarak gördüğüm şey şu. Tabii deprem ölçeğinde kat kat fazlalıklar var. İlk defa zihniyet meselesi konuşulmaya başlandı. Bütün kanallar tek veya ortak yayına geçtikçe zaten Cahit Kamyoncu abinin şiirinde de vardı o. Bu zihniyet üzerine konuşmaktan kaçmak için diziler hemen yayına girdiler. Daha depremin 40 gününün yarısına gelmedik. Maçlarımız hemen başlayacak. Çünkü kendimizden kaçmayı seviyoruz. Zihniyetimizle yüzleşmemeyi çok tercih ediyoruz. Ben herhangi bir takım taraftarı olarak lüzumsuzluk yaparsam karşı taraftaki de yapacak. Böylece ölümü öteleyerek, gerçekleri görmeyerek, zihniyetimizle yüzleşmeyerek yeni felaketlere doğru yol almaya devam edeceğiz. Bu minvalde hemen Serkan Hocam'la beraber deprem gerçeğinin biraz teknik yapısıyla yüzleşmeye giriş yapalım. Serkan Hocam aynı zamanda bölgeden de yeni geldi. Muhtemelen ikinci turda herhalde bölgeyle alakalı düşüncelerini veya bir turda. Serkan Irmak Hocam, Maraş depremi nasıl ve ne şekilde oldu? Ne şekilde oluştu? Bununla alakalı bir 15 dakikalık sürede sizinle bilgi paylaşacak. Hocam buyurun.